Günaydın değerli yatırımcılar. Yurt dışı piyasalara baktığımızda Amerika'da Cuma günü ciddi satış baskısı yaşandı. Hatta son günlerin en yüksek satıcılı seyrini izledi diyebiliriz. S&P 2000'li seviyelerin altına indi. Avrupa'ya baktığımızda onlarda da satış baskısı söz konusuydu. Almanya'da %0.40'lara yakın satıcılı seyir vardı. Haftayı olumsuz kapattı. Sabah saatlerinde Uzak Doğu piyasalarında ise yine olumsuz seyir devam etmekte. Çin'de %2'ye varan satışlar söz konusuyken Japonya'da Nikkei endeksinde %1'e varan satışlar söz konusu. Bizim tarafa bakacak olursak geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamalar ardından siyasilerin yaptığı açıklamalarla dolar TL'de ciddi yukarı hareketler oldu ve piyasaya da olumsuz yansıdı bu hem piyasaya hem faiz tarafına. Bugün için endekste negatif bir açılışla başlayacağını düşünüyoruz endeksin ve 88.500 ilk destek noktamız olacaktır. Bu noktanın kırılması durumunda 88.000 seviyesine kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Endekste dip olarak gördüğümüz seviye bizim aslında kısa vadede 87.000 seviyesi. Bu noktanın altına endeksin ineceğini düşünmüyoruz. Bu noktalara sarkar ise burada alım fırsatı olduğunu vurgulamak isteriz. Endekste yükselişlerin kalıcı olarak devam etmesi için, tepki alımı değil ama kalıcı olarak devam etmesi için 90.000 seviyesini kontrol edeceğiz. 90.000 üzerindeki her hareket bizi daha da yukarıya taşıyacak diye düşünüyoruz ve 90.000'in üzerinde alımların devam edeceğini düşünmekteyiz. Bugün dediğim gibi negatif bir açışla başlar. 88.500-88.000 seviyesine kadar geri çekimler yaşanabilir. Yukarıda 89.500 direnç noktası söz konusu takip edeceğimiz noktalar. Ayrıca dolar TL 2.44 seviyesinin hafif altında şu anda 2.43.70'lerde, 2.43'ün altına sarkması durumunda bu da piyasaya olumlu yansır ve biraz daha tetikler piyasayı, yukarı yönlü hareketleri tetikleyebilir diye düşünmekteyiz. Diyeceklerim bugünlük bu kadar. Herkese iyi seanslar, iyi haftalar dilerim.